Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu çekeceğimiz ikinci video olacak. Umarım herkes için yine faydalı bir video olabilir. Daha önceki videodaki dönüşlerinizden çok memnun kaldım. Şimdi bugün aslında biz baştan şunu söyleyeyim. Bizim asıl amacımız YouTube üzerinden canlı yayın yapmak olacaktı. Ve canlı yayınla birlikte soru cevaplarla birlikte nasıl eğitim verilmesiyle ilgiliydi. Ama biz bunları yapamadık. Çünkü belirli bir abone sayısı, belirli bir beğeni, yorum, izlenme süresi gibi şartlar aranıyormuş. Bunlar gerçekleştiği zaman da hep beraber canlı yayınlarımızı yapacağız ve soru cevap şeklinde nasıl eğitim verilmesiyle ilgili bazen uygulamalı bile olacak. Onlarla devam edeceğiz. İnşallah en kısa zamanda bunları da yapabiliriz. Şimdi bugün biz ne yapacağız? Biz amacımız çocuğumuzu evimizde geliştirmek. Geliştirmek olduğu için biz öncelikle gelişim ve gelişimin bazı basamaklarını bilmemiz gerekiyor ki çocuğumuza bunları verebilelim. Yani çocuğumuza öğretmeden önce bizim öğrenmemiz gereken bazı basamaklar var. Bunları öğreneceğiz. Daha sonra diğer eğitimlerin nasıl verilmesi gerektiğiyle ilgili bütün bilgileri size aktaracağım, Allah nasip ederse. Öncelikle gelişimden bahsetmek istiyorum. Gelişim bir spermle yumurta hücresi döllendikten hemen sonra oluşan zigotun devamı ile birlikte hamilelik ve doğumdan sonra ömür boyu süren, ölüme kadar devam eden olumlu yöndeki değişikliklerdir. Bakın altını çiziyorum. Olumlu yöndeki değişikliklerdir. Yani tüm olumsuzluklar bunun dışında. Biz gelişim üzerine devam ettiğimiz için ben sadece bundan bahsetmek istiyorum. Gelişimin basamakları vardır. Yani etmenleri vardır. Bizim bunları kesinlikle ve kesinlikle bilmemiz gerekir. Bunlar öğretmenlik okurken formasyon eğitiminin içinde vardır ve çocuğa nelere dikkat etmesi gerektiğiyle ilgilidir. Öğretmen bunları bilmeden öğretmen olamaz. Bunlardan birincisi büyüme. Büyüme kaç kelimesine karşılık gelebilen, yani sayıyla belirtilen hacim, uzunluk ve kilo anlamındadır. Bu neden önemli? Biz çocuğumuza bisiklet sürmeyi öğreteceğiz ama bisiklet sürebilmesi için bu çocuğun bacaklarının uzun olması gerekiyor ya da kollarının daha uzun olması gerekiyor ki işte pedalları çevirebilsin ya da direksiyonu tutabilsin. Bir yazı yazmayı öğreteceğiz ama bizim çocuğumuzun parmakları o kadar küçük, daha kalemi tutabilecek uzunlukta değil. O yüzden bunları Birinci basamağımız bu. Büyüme. Büyüme ile ilgili de işte dediğim gibi sadece sayıyla ifade edebilen, bizim gözle görebildiğimiz değişikliklerdir. Nedir bunlar? Bir tek çocuğun kolunun bacağının uzaması değil, çocuğun uzun bir süre koşabilmesi için işte kan dolaşımı için kalbinin de büyümesi gerekiyor. Ya da ne bileyim damarlarının da daha fazla uzaması gerekiyor. İkincisi benim için en önemli basamaklardan bir tanesi olgunlaşma. Şimdi biz bu olgunlaşmadan bahsederken psikomotor gelişim, çocuğunuz eğer rehabilitasyona gidiyorsa psikomotor gelişim kelimesi sizin için yabancı değildir. Ama hiç düşündünüz mü psikomotor gelişim acaba nedir? Pisi bizim için bilişsel anlamdadır. Yani zihinsel anlamdadır. Psikomotor gelişim dediğimizde, psikomotor olgunlaşma dediğimizde çocuğumuzun bilişsel ve motor yani kas gücü olarak olgunlaşması gerekiyor. Bu bizim için nedir? Neden önemlidir? Belirli bir olgunluğa gelmesi. Bizim çocuğumuza bir düğme iliklemeyi öğretebilmemiz için öncelikle küçük kaslarının belirli bir olgunluğa ulaşmış olması gerekiyor. Bunun dışında işte bu motor beceriye komut verecek olan, koordine edebilecek olan bir de zihinsel gücümüzün olması gerekiyor. Yani zihinsel olgunluğumuzun olması gerekiyor. Eğer siz 1 yaşındaki çocuğunuza düğme iliklemeyi ne kadar öğretmeye çalışırsanız çalışın, ne zihinsel olarak ne de kas gücü olarak buna hazır olmadığı için, olgunlaşmadığı için çocuğunuz zamanı gelene kadar siz bununla uğraşır durursunuz ama çocuğunuz bunu asla ve asla zamanı gelmeden öğrenmeyecektir. Şimdi bu pisi dediğimiz bizim bilişsel, zihinsel, kontrol, koordine etme, karar verebilme, problem çözebilme, öğrenebilme, düşünme, bunların hepsi içerisinde. Ve dediğim gibi motor da bizim kas, güç, kas gücümüz anlamına geliyor. Eğer ki bizim öğretmeye çalıştığımız çocukta kas gücü yoksa bu çocuk henüz olgunlaşmamıştır öğreteceğimiz beceri için. Çok önemli bir şeyden bahsetmek istiyorum. Küçük küçük notlar aldım. Özellikle kelimeleri atlamak istemiyorum. Olgunlaşma öğrenti yaşantılarından tamamen bağımsızdır. Bakın bu çok önemli. Olgunlaşma, öğrenmeyle oluşan yaşantılardan tamamen bağımsızdır. Yani siz 3 aylık bebeğinize ne kadar tuvalet eğitimi vermeyi öğretirseniz öğretin, onun büzgeç kasları, ve ona komut verecek olan bilişsel yetersizliği olmadığı için çocuğunuza asla ve asla 3 aylıkta, 5 aylıkta, 1 yaşında da tuvalet eğitimi veremezsiniz. Bazen duyuyorum, çocuğumuz Down sendromlu, daha 1,5 yaşında yok. Hocam ben tuvalet eğitimini verdim. Ben evdeyken tuvaletini yaptırıyorum. Bana işaretle söylüyor. Şimdi bu mümkün mü? Değil. Anneyi orada kıramıyorsunuz, anneyi üzemiyorsunuz. Aa öyle mi diyorum? Acaba hani çocukta idrar yolları enfeksiyonu olabilir mi? Acaba hani tuvaletini yaparken acı mı çekiyor da hani sen bunu öğrenmiş olma. Sonra onu anlatıyorum. Diyorum ki bakın bir olgunlaşma gerekiyor. İşte mesane kasının kendinin önce olgunlaşması gerekiyor. Sonra çocuğunuzun zihinsel olarak buna komut vermiş olması gerekiyor. Bütün bunların olması bu ayda çok uygun değil diyorum. Bazı anneler kabul ediyor. Bilmiyorum hocam diyor. Bazıları ısrar etmeye devam ediyor. Israr edenleri olduğu yerde bırakıyorum ben. Onlarla ilgili özel bir çaba sarf etmiyorum. Dediğim gibi tamamen çevreden ve öğrenmeden bağımsızsa neyle alakalı? Tamamen kalıtımla, yani genetikle alakalı. O zaman biz neden özel eğitimle uğraşıyoruz? Çocuğumuz zaten belirli bir olgunluğa ulaşmadıktan sonra biz bunu öğretemeyeceksek, zaten bizim amacımız burada özel eğitimde çocuğun olgunlaşmasının zamanı geldiği zaman kalıtımsal olarak, yani şöyle düşünün, bir sperm geldi, bir de yumurta var, döllendi ve zigot oluştu. Burada neler var? Hani hep bir sarmal vardır böyle genlerin gösterildiği, DNA'ların gösterildiği. İşte o DNA'ların içinde sırlar saklı. Nedir? Bizim çocuğumuzun kaç aylıkken tuvaletini tutabileceği, bizim çocuğumuzun kaç aylıkken kendi başına oturabileceği, ne zaman yürüyebileceği, çarpım tablosunu ne zaman öğrenebileceği, işte okuma yazmayı ne zaman öğrenebileceği. Bizim çocuklarımız neden 6,5-7 yaş, 6, 6,5-7 yaş düzeyinde okula başlıyorlar? Çünkü ortalama bir çocuğun genleri 3 aşağıya 5 yukarıya bellidir. Yani hani sıralama bellidir ve ortalama bu yaşlarda bu çocuk bu olgunluğa ulaşıyor diye biz bunu bu şekilde, ya da normal gelişim gösteren çocuklarda neden 2 yaşı baz alıyoruz biz tuvalet eğitimi vermekte? 2 yaşa kadar işte 2 yaştan sonra tuvalet eğitimi verin, 2 yaşta tuvalet eğitimi verin diyoruz. Çünkü dediğim gibi çocuğun ortalama bir çocuğun, normal gelişim gösteren bir çocuğun kasları o dönemde olgunlaşacak. Öncesinde vermeniz çok bir anlam ifade etmiyor. Dediğim gibi neden peki biz özel eğitimle uğraşıyoruz o zaman? Neden çocuğumuza bir şeyleri öğretmeye çalışıyoruz? Eğer ki olgunlaşacaksa ve olgunlaşmanın bizim öğretmemizle bir alakası yoksa, tamamen bu çocuğun DNA'larıyla alakalı oradaki o kutulardaki belirli şeylere bağlıysa, işte burada amaç bizim o olgunlaşma sürecini kaçırmamamız amaç. Yani bir önceki basamağı tamamlayacağız. İşte bazı şeyler varsa geç kalınmış. Mesela diyelim ki bir konu var. Aslında çocuk kalemi şu şekilde kavrayabilme olgunluğuna sahip. Ama eğer ki biz o çocuğa bu fırsatı vermezsek bu çocuk bunu daha geç öğrenecektir. Daha geç öğrendiği için kalemi bu şekilde tutması daha geç olacaktır. Çizgi çalışmalarını daha geç yapacaktır. Biz bu fırsatları kaçırmamak adına bunları yapıyoruz. Bunları işte özel eğitime gidiyoruz, özel eğitimi öğreniyoruz. Benim burada söylemek istediğim şey ne? Dediğim gibi ben çok üzülerek izliyorum bazı videoları. Çocuğun bu olgunluğa sahip olma durumu yok. Yani nedir bu? Eğer ki bir çocuğumuz ortalama örüntü eğitimini işte normal gelişim bir çocuk 4-5 yaşından sonra öğreniyorsa biz geninle ilgili olan, genetik bir rahatsızlığı olan Down sendromlu çocuğumuza ya da otizmli bir çocuğumuza henüz daha genleri belirlenmese bile işte tek yumurta ikizlerinden de görüldüğü gibi bir genetik yapısının olduğu söyleniliyor da otizmde de. Bu çocuklara o zaman bunu nasıl vereceğiz? Yani 2 yaşında nasıl vereceğiz? Anlatabiliyor muyum? Yani okuma yazma ile ilgili 7 yaşındaki bir çocuk öğrenebiliyorsa okumayı, biz bu çocuğa, benim çocuğum 3 yaşında görsel okuması var, osu var, busu var diye kendimizi avutmamamız gerekiyor. Bakın bir kere öncelikle çocuğumuzun özel gereksinimli bir çocuk olduğunu kabul edersek çocuğumuza daha fazla yardımcı oluruz. Başkalarına bir şeyleri kanıtlamaya çalışmayın. Ya da çocuğunuzun öncelikle dediğim gibi bir özel gereksinimli olduğunu kabul etmek çocuğa bu genleri bizim aktardığımız anlamına geliyor. Yani çocuk bizim genlerimizden dolayı özel gereksinimli. Yani ekstra bir kaza sonucu oluşmadıysa bu süreç tamamen bizim genlerimizden, benim eşimin, sizin, sizin eşinizin genlerinin aktarımı ile ilgili bir şey ve bu süreci kabul etmek öncelikle bizim genlerimizde de hasarlı gen çıkabileceği anlamını taşıyor ve yolumuza daha iyi yaparız. Kendimizle barışık oluruz öncelikle. Bunun dışında dediğim gibi olgunlaşma benim için çok önemlidir. Çok önemli bir basamaktır. Bu oluşmadan lütfen çocuklarınızı zorlamayın. Bugün bir özel eğitim öğretmenleri sayfasında bir yazı vardı. Her çocuğun kendi gelişim basamakları vardır ve arkadan iteklemeyin diye. Ben de orada şey dedim. Özel eğitim tam da bu değil midir? Arkadan iteklemek.
Sonra hoca dedi ki ya çok farklı bir bakış açısı. Evet, çok farklı bir bakış açısı. Ama bizim için önemli olan arkadan iteklerken çocuğun olgunluğunun oluşmasını beklemek. Ya da daha sonra anlatacağım hazır bulunuşluk. Bunlar çok önemli. Çocuklarınızın yapamadığı şeyleri yapıyormuş gibi göstermeyin. Yaptığını fark ettiğiniz anda da, yani bu olgunluğa sahip olduğunu fark ettiğiniz anda da o kritik zamanı kaçırmadan hemen onu öğretmeye başlayın. Öğrenmeyi anlatayım. Öğrenme nedir? Öğrenme bir çocuğun davranışlarında yaşantı yoluyla kalıcı ya da bir süreliğine de olsa nispeten kalıcı davranışlardır. Yani nispeten diyorum çünkü bazen unutulabiliyor. İşte bir telefon numarası alıyorsunuz, bunu öğreniyorsunuz. Sonra başka bir numara aldığınızda bu sizden gidiyor. Yani nispeten öğrenmiş oluyorsunuz belirli bir süre ya da bisiklet sürmek mesela bir kere öğrendiğinizde bir daha hayatınız boyunca unutamayacağınız ya da yüzme bir kere öğrendiğinizde bir daha hayatınız boyunca unutamayacağınız davranışlardır. Ya da işte dediğim gibi bir film izlersiniz, ya filmin sonunda ne oluyordu dersiniz ve hatırlamazsınız ya da çarpım tablosu ya da İngilizce. Mesela ben lisedeyken iyi düzeyde sayılmaz ama üniversitedeyken iyi düzeyde İngilizce biliyordum. Yaklaşık bir 15 senedir kullanmaya kullanmaya unutuldu bende. Çok daha az biliyorum. Ama tarih mesela, tarihle ilgili bir şey öğrenirsiniz, bir konu öğretirsiniz, bir savaşı öğrenirsiniz. Ortaokulda sizin dönem ödevinizdir. Çok iyi öğrenmişsinizdir ama aradan işte bir 20 yıl geçer. Aa, neydi dersiniz, unutursunuz. İşte o yüzden bazen kalıcı, bazen de kalıcı olmayan bizim hayatımızdaki davranış, olumlu yöndeki davranış değişikliklerine öğrenme denilir. Bazen bu olumsuz yönde de olabiliyor. İşte çocuk birisine vuruyor ve o sırada büyükleri yanında gülüyor. Güldüğü zaman çocuk bu pekiştirildiği için, ki bu konuları da daha sonra öğreneceksiniz. Pekiştirme, pekiştireç nedir, sönme, sönme davranışları, sönme patlaması, pekiştireç tarifeleri hepsini öğreneceğiz ki çocuğumuza bir şeyleri <coughs> kusura bakmayın doğru öğretebilelim. Dediğim gibi bizim çocuğu toparlamam gerekirse bizim çocuğumuza bir şeyleri öğretebilmek için bir de hazır bulunuşluk var aslında. Bu hazır bulunuşluk benim için çok önemli bir konu. Ve hazır bulunuşluk için ekstra bir video yapmak istiyorum. Çünkü beraber paslaştığımız, beraber sohbetler ettiğimiz ya da beraber eğitim verdiğimiz Instagram üzerinden Gülçin 1447, Gülçin Demir Gökay. Orada da dediğim gibi yani hani Songül Hoca ile bir şey sorulduğunda diyoruz ki bakın bu henüz erken, kritik dönem yok, olgunlaşma yok.
Bu kritik dönem benim için en önemli konulardan biri olduğu için bunu ayrı bir videoda sizinle paylaşacağım. Dediğim gibi toparlamak gerekiyorsa önemli olan gelişim, olumlu anlamda olan çocuğumuzdaki değişikliklerdir. Bunların basamaklarından biri büyümedir. Büyüme olmadan bazı şeyleri gerçekleştiremiyoruz. Olgunlaşma en önemli maddelerimizden biri. Zihinsel, yani bilişsel ve kas gücünde birbirini etkileyen ya da tamamen bağımsız. İşte düğme iliklerken dediğim gibi hem psikomotor gelişim çok önemli. İşte kas gücü önemli. Hem de bilişsel anlamda önemli. Ama işte sadece çarpım tablosuysa, sadece okumayı öğreniyorsak burada sadece bilişsel anlamdaki çok özür diliyorum. Bilişsel anlamdaki gerekli düzeye ulaşma durumudur. Bir de öğrenmeden bahsettik. Olumlu ya da olumsuz. Olumlu ya da olumsuz herhangi bir şekilde kalıcı ya da geçici davranış değişikliğidir. Umarım bu sizin için güzel bir video olmuştur. Bunlar şu anda çok böyle afaki de gelebilir size. Bize bir şeyler anlattı ama ne anladık? İsterseniz videoyu bir daha izleyebilirsiniz. Notlar alabilirsiniz videoyu izlerken. Bunları öğrenmeden bir öğretmen öğretmen olamıyor. Sizlerin amacı da evet öğretmen olmak değil ama çocuklarımızın öğretmeni olmak. Yani benim amacım her evde, her anne baba ister ilkokul mezunu olsun, isterse yüksek lisans yapmış olsun başka bir alanda, herkesin kendi çocuğunun öğretmeni olmasını istiyorum. Çünkü çok yüksek fiyatlar, özel eğitim fiyatları, özel dersler, konuşma terapileri bunlar da dahil olacak söylediğim gibi. Bunlar o kadar yüksekken çocuğunuza her gün 2 saat ekstra özel eğitim aldıramazsınız. Ama sizler bunları bilirseniz, çocuğunuza nasıl yaklaşmanız gerektiğini bilirsiniz, ne zaman başlaması gerektiğini bilirseniz, o zaman çocuklarınızın, her birinizin çocuğunun evde en az bir ya da iki tane öğretmeni olacaktır. Dediğim gibi canlı yayın videolarını yapabilmemiz için de beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.